Merhaba arkadaşlar. Şimdi evet doğru, borsa geleceği fiyatlıyor ama hikayemiz yok ya. Yani şöyle bakıyoruz da o uzun geçmişten gelen yükselen trendimizin altına bugün sarktık. Nihayet sarktık yani. Zorlaya zorlaya sarktık. Ne hikaye kaldı, ne doğru düzgün bir güzel haber geliyor, ne içeride güzel bilançolar, hiçbiri yok ya. Bilançolar kötü gelmeye devam ediyor. Sayın Nuri, Nuri Bey bir şeyler söylemişti bu Türk Hava Yolları ile alakalı. Geçmişte Türk Hava Yolları kötü kar ediyordu. Şimdi güzel kar ettiği halde bize tekrar geçmişi hatırlatıyor diyor. Yani Türk Hava Yolları'nın gelen bilançosu yakışmıyor. E, Froto da aynı şekilde, Tüpraş da aynı şekilde sanki çok güzel bilançolar açıklamışlar gibi. Bugün ama güzel bir haber var. Sasa'dan var. Cips tesisi işleme başlamış. Yılda üç yüz elli milyon dolarlık bir ek katkı yapacak ciroya. Çok mu? Değil. Değil ama daha iyisini bekleriz. Ve borsada manipülatif işlemler yapan on beş kişiye tutuklama kararı, gözaltı kararı gelmiş. Yani küçük yatırımcı kalır mı burada ya? Bireysel yatırımcı getirip parasını koyar mı buraya? Yani şu an zaten herkes kaçacak yer arıyor. Bir de bu haberlerin üstüne gelmesi ne yazık ki olmuyor. Yarın biliyorsanız bir Mayıs İşçi bayramımız şimdiden kutlu olsun. Hepimiz işçiyiz sonuçta. Arkadaşlar yarın resmi tatil. Bir gün sonra Cuma gününe kadar bizim mutlaka şu geçmişten gelen trendin üstüne, yani dokuz bin üç yüzüne üzerine atmamız lazım. Atamıyorsak aşağıda ne yazık ki sekiz bin sekiz yüzlere kadar sarkışlar görebiliriz. Nuri Sevgen'in ağzından kaçırdığı, inşallah olmaz dediği, aman o, yanlış söyledim dediği sekiz bin sekiz yüzün altına bile sarkma durumu gerçekleşebilir. Aman diyelim, inşallah öyle bir şey olmaz. Yani trend üzerine çıkmamız lazım. Çıkamazsak aşağıda sekiz bin sekiz yüzlere kadar sarkma durumu var. Yeni alım yapacaklar hani biraz riske girip bekleyebilirler. Yani ben de şu an mesela yeni alım yapacak olsam, işte örnek veriyorum, arabamı satsam, evimi satsam, arsamı satsam, ya borsa çok düştü buradan gir-, girsem desem, yok, sekiz bin sekiz yüzü beklesek daha iyi olur gibi görünüyor. Bakalım. Takip edeceğiz akşama kadar ama dediğimiz gibi tatsız, tutsuz, keyifsiz, hacimsiz bir borsa yine devam ediyor. Hikaye yok, hikaye. Görüşürüz arkadaşlar.